Büyük Plan kanalından selamlar. Suriye'yi babasının çiftliği gibi istediği zaman vuran, istediği zaman bombalayan İsrail'de Türkiye paniği yaşanıyor. Türk askerinin T dört hava üssü ile Palmira ve Hama havalimanlarında temaslarda bulunduğu ortaya çıktı. Suriye'de Humus ile Palmira kentleri arasında bulunan T dört hava üssü, T İ A S, Anadolu Ajansı tarafından görüntülendi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin konuşlanmak üzere hazırlıkları sürdürdüğü bölgede Esed döneminden kalma radar sistemleri ve kullanılamaz halde uçaklar bulunuyor. Humus'a bağlı Palmira, Tedmur bölgesinin batısında yer alan T dört, devrik rejim tarafından uzun yıllar hava üssü olarak kullanıldı. Ülkenin en büyük hava üslerinden T dört, geniş bir alanı kaplarken, uzun pistlere ve uçakların konuşlanacağı büyük alanlara sahip bulunuyor. T dört hava üssü, Suriye'nin orta kesimlerinde stratejik bir konumda yer alıyor. Karayolu ile Humus ve Şam gibi büyük kentlere bağlanırken, bu bölge lojistik operasyonlar için de avantaj sağlıyor. Soğuk Savaş yıllarında Sovyetler Birliği'nin verdiği destekle modernize edilen havaalanı, devrik rejimin hava kuvvetlerinin en önemli operasyon üslerinden biri işlevini gördü. Üssü, Rus ve İran ordusu da kullandı. İsrail, zaman zaman İran güçlerini hedef aldığı üsse saldırılarını rejimin devrilmesinden sonra artırarak, tamamen devre dışı kalmasını amaçladı. Anadolu Ajansı ekibinin yoğun uğraşların ardından girdiği üste, ana pistin orta kısımlarının ve radar sistemlerinin vurulduğu, uçak hangarlarının saldırılarda hedef alındığı ve üste hizmet dışı kalmış bazı savaş uçakları bulunduğu görüldü. Bir görevli, İsrail'in düzenlediği dört saldırıda, S iki yüz ve S dört yüz hava savunma sistemlerinin de hedef alındığını kaydetti. Siyonist İsrail, yirmi iki Mart ve iki Nisan tarihlerinde T dört hava üssüne saldırılarda bulunmuştu. Soykırım güçleri bu saldırılarla birlikte Türkiye'yi bölgedeki üslere yerleşmekten alıkoymayı amaçladıklarını ileri sürüyor. İsrail Savunma Bakanı Israel Katz, üç Nisan'da Suriye yönetimini tehdit ederek şunları söyledi: Suriye lideri Culani'yi uyarıyorum, eğer düşman güçlerin Suriye'ye girmesine ve İsrail'in güvenlik çıkarlarını tehdit etmesine izin verirseniz, çok ağır bir bedel ödeyeceksiniz. İsrail Hava Kuvvetleri'nin operasyonları gelecek için bir uyarı niteliğindedir. İsrail devletinin güvenliğine yönelik tehditlere izin vermeyeceğiz. Daha öncesinde Jerusalem Post gazetesine konuşan bir İsrailli yetkili ise, Suriye'de askeri üs kurmayın ve ülke semalarındaki İsrail faaliyetlerine müdahale etmeyin demiş, Suriye topraklarını bundan sonraki dönemde de özgürce bombalamak istedikleri mesajını vermişti.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ise gelişmelere dair yaptığı ilk açıklamayı İngiliz haber ajansı Reuters'a yaptı. Suriye'de İsrail ile karşılaşmak istemediklerinin altını çizen Fidan, İsrail saldırılarının bölgeyi istikrarsızlaştırdığını vurguladı. Suriye'nin Suriyelilere ait olduğunu ve yeni yönetimin herhangi bir ülke ya da uluslararası kurumla işbirliğine gidebileceğini kaydeden Fidan, Suriye, İsrail'le de belli konularda bir anlaşma sağlamak istiyorsa bu onların bileceği iş diye konuştu. Reuters ayrıca T dört ve Palmira havaalanına yönelik gelişmelere ilişkin Suriyeli kaynaklardan alınan son bilgileri de paylaştı. Buna göre Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ekipler son haftalarda T dört ve Palmira üsleri ile Hama'daki havalimanını ziyaret etti. Bir bölgesel istihbarat yetkilisi, Türk ekiplerinin üslerdeki pistler, hangarlar ve diğer altyapıların durumunu değerlendirdiğini anlattı. Gelişmeyi doğrulayan iki Suriyeli kaynak ise, aynı ekibin yirmi beş Mart'ta gerçekleştirmeyi planladığı ikinci ziyaretin, İsrail bombardımanı sonrası iptal edildiğini söyledi. T dört hava üssündeki hasarı inceleyen bir bölgesel istihbaratçı, T dörtteki saldırılar pist, kule, hangarlar ve yere indirilen uçakları yok etti. İsrail'in bölgede Türk varlığının genişlemesini kabul etmeyeceği yönünde sert bir mesajdı dedi. Bir başka Suriyeli kaynak ise, T dört artık tamamen kullanılamaz halde ifadesini kullandı.